Bir tane de bir berberimiz var. İnanılmaz bu arada. Adını unuttum. Bak A M S R akımı var ya, A M S R. A M S R akımı şu. Böyle insanı teskin eden soft, yumuşak sesler ve görüntüler. Böyle bir akım var, tamam mı internet? Mesela adam alıyor, çıtır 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 yiyor bir şeylere mesela. İnsanların hoşuna gidiyor o çatır çutur sesler izlemek. Tamam mı? <laughs> Ya da işte böyle yumuşacık bir kumaşı şey yapıyor, okşuyor falan filan. Böyle bir akım var, tamam mı? İnternet A M S R diye bir akım ve bu, bütün dünyada bunu takip et. Bak tuhaflıklar yani, ne kadar tuhaf insan oldu. Şimdi bak bu A M S R akımında dünyadaki en meşhurlardan biri Türk berber var bir tane. Adamın adını hatırlayamıyorum. Belki sen bulursun şimdi internette çalışıyorsun.
Çambeyli kuaför diye çıktı. İsmine de bakayım. Barber Murat.
Ha, o mu A M S R?
Evet.
Asıl meşhur olan o mu acaba?
Yani bir milyon iki yüz bin izlenmiş herhalde budur.
Tamam, o olabilir, olabilir. Yani böyle e, şey yapıyor videolarda, işte saçı şampuanlıyor böyle yavaş yavaş. Ondan sonra şampuanı köpürtüyor falan, böyle masaj yapıyor bir yandan. Onu izlerken sen de rahatlıyorsun, tamam mı? Öyle bir şey var, akım var. Mesela bunun altına bir yorumlar geliyor. Oo, Brezilya'dan, Avrupa'dan, oo işte bize de diyor yap. İşte Türk berberleri ne kadar iyiler. <laughs> İşte gel bizim de işte şey sakallarımızı yak falan filan, böyle manyakları var bunun. Meraklıları var yani. Keşke İstanbul'da olabilseydim falan <laughs> işte. Yani bak her alanın böyle meşhuru olabilirsin yani. Yeter ki sen orijinal bir şey ortaya çıkar. Bu A M S R'a nereden girdim ya? Neyse tamam, çıkıyorum bu konudan.
<laughs>
<laughs> Devam ediyorum. Bir sonraki bulmacaya geçiyorum.
Guinness'ten geldik hocam. Farklılıklar, güzellikler.
Farklı, evet, farklı bir şey yapacaksın yani. Kimsenin yapmadığı bir şey. Kimsenin yapmadığı şekilde yapacaksın. İşte yani et pişiriyorsan Nusret gibi kendi tarzını kendin üreteceksin yani. Var ya öyle mesela tost yapan, tostçu Cemal, bir, bir, sosçu Cemal dedim bak sana, <laughs> sana geldi.
Tostçu Erol var hocam.
Tostçu, tostçu bir tane abimiz vardı.
Adam Tostçu Erol var hocam.
Bayağı meşhur yani. Ha? Tostçu Erol, Erol. Ha. Tostçu Erol meşhur yani, adamın tostları. Yani böyle bayağı şov yapıyor ya. Yani yaptığı işi biraz şov yapacaksın yani. Önemli bunlar. Ve internete yükleyeceksin.